Gel yine. Evet arkadaşlar. Caddeyi, sokağı geziyoruz. Burası gölge. Mecbur gölgeye gitmek zorundayım. Ha. Evet, kampanya silikonlu büyük valiz demiş. Kolay gelsin, kolay gelsin. Hayırlı işler hocam. Öyle mi? Vallahi uygun fiyata satıyorsun, güzel. Yok ben geziyorum, video çekiyorum da. Hı hı. Yok, fiyatlar gerçekten uygunmuş. Yani bin iki yüz bin üç yüz lira fiyatlar biliyorum da ondan dolayı dedim. Aynen aynen. Allah işin gücünü rast getirsin. Ha. Evet sevgili dostlar, gerçekten valizler pahalı. Kampanyada satıyor. Burada eşarplar var. Bunlara bir şey diyorlar da şal, ha şal. Keten eşarp demiş otuz lira. Soft eşarp kırk lira. Çantalar kırk lira. Şal kırk lira. Keten eşarp yirmi beş lira demiş. Burada da var. Evet. Şimdi geldik Isparta'nın güllerinin. Kolay gelsin.
Isparta'nın en güzel gülcüsü. Merhaba.
Merhaba, kolay gelsin hocam.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Vallahi çok hoşuma gitti.
Isparta'nın doğal gül ürünleri, gül suyu, kolonyası, kremi, losyonu, şampuanı ne isterseniz.
Uygun olursa biz biz gelmiş gelmişken bir şey alacağız böyle.
Lokumu, reçeli, kahvesi. Tabii ki her şeyden var, yardımcı olabiliriz. Lokum, reçel, kahve, şerbet, gül sirkesi ne isterseniz var.
Evet sevgili dostlar, bayağı bir gezdik başka yerleri de. Burada fiyatlar oradakilere nadiren biraz daha uygun. Ee, öyle gördüm ben. İçeriği de çekebilir miyiz hocam?
Tabii ki buyurun.
Bu Isparta'ya gelip de güllerin, gül ürünlerini göstermemek olmaz. Burada e, işte bunlar gül, güllerden elde edilen ürünler.
kırk beş lira abla.
Kolonyaya kadar gül kolonyası.
Çok güzelmiş ama senin şey.
Gül suyu ne kadarmış?
Gül sularımız elli liradan başlıyor.
Hmm.
Doğalları tonik olarak elli, altmış beş, seksen beş, yüz. Gül mayaları elli lira, doksan lira.
Gül kremleri. Hemen hemen
Gül mayası neymiş?
Gül mayası yağ alınmamış gül suyu.
her şey var.
Ha, bakabilir miyim ona?
Karşıdakiler yağ alınmamış olduğu için cildinizi sıkılaştırması çok iyi. Şu mu?
Şunlar da gül kolonyası, gül yağı, gül suyu.
O ve altındaki, evet. Küçük boy ve büyük boy. Hangisini isterseniz.
Şunlar gül suyu.
Gül yağı da var isterseniz. Yine sıkılaştırıcı gül yağımız.
Lavanta.
Gül yağı da şöyle.
Bu gül ma onu biliyorum, ondan aldım.
Lava, lavantanın şunu öğrendim.
Bu gül mayasıymış ha.
Lavan, lavanta
Maya mı bu?
Bu gül yapraklarını kaynatırken üstünde yağı ve suyu çıkıyor.
e, lavanta olan yerde e, sivrisinek pek yaklaşmıyor.
Hemen onu dolduruyoruz maya olarak. Sonra tekrardan kaynatmaya devam edip e, yağını ve suyunu ayırıyoruz.
Yani lavanta gerçekten sivrisineği uzaklaştırıyor.
Açtıktan sonra dolaba koyun.
Şuradan bir dışarıdan şey alalım tekrar geri. Alıyor musun sen buradan? Burada. Evet, burası neymiş? Sez S Z Fabrika satış mağazasıymış. Ha, tam yerine gelmişiz. Fabrika satış mağazası.
Öğrenci misin?
Şöyle bir de yakından şunları şöyle göstereyim.